Bugün konumuz yine yeniden otomotiv haberleri. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinin bir yenisi daha karşınızdayız ve Halit Bolkan. Nasılsın Halit abi?
Yorgun.
Diyeceğim ama bütün gün beraberdik ya.
<laughs> Evet.
Yalandan da şimdi soramayacağım. Sabahın hatta iki gün, üçüncü günümüzdeyiz herhalde.
Evet.
Bugün ayırıyoruz artık.
Suratımız biraz kırmızı olabilir.
<laughs> Evet. Biraz güneş altında çalışmamız gerekiyor bu aralar. Ama şu anda önemli konu çünkü yine bir ayın başındayız. Yine bir ayı bitirdik ve satışlar ne oluyor, ne bitiyor, piyasa nereye gidiyor, nasıl değişiyor, enteresan yine. Her ay bir enteresanlık var. Eskiden çok kolay olurdu. Tofaş mıydı, Renault muydu, hangisi öndeydi, ne oluyordu, ne bitiyordu. Birkaç tane sürpriz çok nadir çıkıyordu. Şimdi her ay sürprize gebe.
O zaman gözlüğümüzü takalım.
Buyurun, buyurun.
Değil mi? Şimdi ay bitmeden önce Temmuz ayı 100 bini geçer mi sohbetleri dönüyordu. Çünkü malum bu GSR 2'ye uyumlu olmayan ama stokta olan otomobillerin satışıyla ilgili bir takım kararlar alındı, o oldu, bu oldu vesaire.
Evet. Otomobiller denize atılmadı.
Evet, tabii ki atılmaz. Sonra şöyle bir karar çıktı. Distribütörler ellerindeki araçları plakalayabilir ve bunları plakalı ikinci el araç olarak satabilir.
6 ay, 6000 kilometre sınırlı olmadan.
Sınırı olmadan. Şimdi bu tabii piyasayı biraz karıştırdı.
Ama bayilerine satamazlar. Ya da bayileri üzerinden de satamazlar herhalde, değil mi?
Hayır. Kendileri kesecekler faturayı.
Kendileri satıp kesecekler faturayı.
Dolayısıyla 100 bin üzerine çıkar mı, kimin ne kadar stoğu var tartışmaları yaşandı.
Yani stoklar aslında bakarsan doğru söylüyorum değil mi? Stoklar plakalandı.
Evet, stoklar plakalandı.
Normal şekilde satılamayacak, GSR'a uygun olmayan şeyler, stoklar plakalandı.
Dolayısıyla bu biraz sonra söyleyeceğim satış rakamının tamamı aslında gerçek tüketiciye satış değil.
İnsanlara gitmiyor işte.
Yani henüz değil. Şimdi söyleyelim o zaman. Temmuz ayında 94.037 adet otomobil artı hafif ticari araç satıldı. Şimdi biliyorsun bardağın yarısı dolu mu yarısı boş mu hikayesi var ya. Şimdi geçen yılın Temmuz ayına göre %17,5'luk bir gerileme var satışlarda. Evet. Buna karşılık 10 yıllık Temmuz ayı satışlarına baktığın zaman %43,2 artış var.
Çünkü Temmuz kötü bir aydır normal şartlarda.
Normalde öyledir.
Herkes tatilde olur geleneksel olarak.
Öyleydi. Evet. Dolayısıyla hani bardağın yarısı dolu mu boş mu izleyiciler karar versin. Otomobil ve hafif ticari olarak ayırıp bakarsak Temmuz ayında 73.396 adet otomobil satılmış. Geçen yılın Temmuz ayına göre düşüş %16,04.
Hafif ticari araç satışı 20.641. Buradaki düşüş 2023'ün Temmuz'una göre %22.2.
Hafif ticari kan kaybı istikrarlı bir şekilde devam ediyor.
Kan kaybetmeye devam ediyor hafif ticari.
Yokuş aşağı gidiyormuş gibi şu anda.
Maalesef bu hoş bir durum değil.
Evet.
Peki o zaman şeye bakmak lazım. İşte sürpriz diyorsun ya. Temmuz ayında binek otomobillerde bir sürpriz birincimiz var. Aslında daha önce de birinci olmayı başarmıştı.
Tabii oluyor.
Ama hani bu aralar pek beklemiyorduk demekte fayda var herhalde. Volkswagen 7152 adetlik satışla Temmuz ayının en çok binek otomobil satan markası oldu.
Yani Volkswagen yeni Passat tanıttı, yeni Tiguan tanıttı ama tabii bunlarla birinci olmasını tabii ki beklemiyoruz. Çünkü herhalde ortalamaları 2 milyon 200 bin lira civarında olan otomobillerdir bunlar.
Evet. Ve üstü.
Ve üstü tabii ki.
<laughs> Ve üstü.
Bunlarla tutup da Egea vesaire geçip de birinci olunmaz tabii ki.
Tabi orada Polo'lar, T-Roc'lar vesaireler var.
Tabii tabii. Volkswagen neredeyse her modelinden herhalde ikişer bin falan satmış gibi bir durum <laughs> ortada.
Öyle bir durum var. İkinci sırada Fiat 6706 adet satışla. Binek otomobilden bahsediyoruz.
Binek otomobil.
Üçüncü sırada artık bizim için sürpriz olmayan bir marka var.
Evet.
Chery.
Yerleşti artık oraya.
Evet. 6638. Hani biraz zorlasa ikinci olacakmış. Dördüncü sırada Renault var. 6402 adet. Beşinci sırada Toyota var. 4151 adet. Şuraya bak. 6000'li rakamlarda 3 tane marka birden var.
Evet.
7000'li bir tane.
7100 ile 6400 arasında 4 tane, 6400 dersen 6400 ile 400'e yani 1000 araç olmayan bile bir şeyde aralıkta 4 tane marka var.
Evet. 6600 6700 tabii 6400'e bakarsan evet. 750 araç içerisinde 4 marka var.
Evet.
Tabii hani Chery'nin artık oturduğu yer üçüncülük binek otomobilde sabitledi neredeyse.
Orayı sabitledi bence. Birazdan anlatacağız, onun üzerine konuşacağız birazcık.
Büyük başarı. Evet, evet.
Orada duracaklar yani, gümrük vergisi vesaire etkilemiyor onları.
Ama hani Ocak Temmuz 7 aylık satışlara bakarsak binek otomobilde Renault 1, Fiat 2, Chery 3. Bak üçüncülüğü aldı orayı.
Chery orada da 3.
Volkswagen 4, Hyundai 5. Yani Renault ile Fiat'ın yeri yadırganacak yerler değil.
Evet.
Çok doğal. Chery dediğim gibi şaşırtıcı ama Volkswagen de çok başarılı gidiyor. Atlamamak lazım. Volkswagen ama yıllardır birçok modelini iyi satış rakamlarıyla ayakta tutuyor.
Tabii bir de Volkswagen'in zaten ayrıcalığı da şu, hem modeller arasında özel bir parlayanı yok. Neredeyse her modelini eşit güçte yüklenebiliyor her modelini.
Tabii tabii.
Yani bir modelin üzerine oynamıyor Volkswagen mesela Türkiye'de.
Yani
Doğuş Otomotiv diyelim buna, Volkswagen değil de Doğuş Otomotiv diyelim.
tabii.
Üstüne bir de mesela modellerin kendi içinde kırılımlarına da manuel şanzımanlısı, o motorlusu, bu motorlusu, şu donanımlısı, onların kırılımları da neredeyse birbirlerine eş oluyor. Yani ürettiği ya da ithal ettiği her şeyi satabiliyor Doğuş Otomotiv Türkiye'de.
Yani başarılı, başarılı.
Öyle güzel bir başarısı var.
Diğer taraftan Temmuz ayında en çok satan binek otomobil hangisi? Şimdi bekleriz ama değil Egea Sedan.
Şimdi Volkswagen modeli bekleriz değil mi mesela?
Yani 5081 adet.
Doğal olarak.
Ama ilk 5'te başka fiyat modeli yok mesela.
EGS'den 5081 adet satılmış. Toplam fiyat satışı da zaten 6700.
706.
Yani 1700 tane zaten fiyat satılmış Egea Sedan dışında.
Evet.
O yüzden de <laughs> aslında Volkswagen birinci olmuş.
Kayıp orada. İkinci sırada Tiggo 7 Pro var. Chery. 3088 adet satılmış. Yani
Chery'nin satışının yarısı neredeyse değil mi? Yarısı hatta.
evet.
Tiggo 7 Pro.
Üçüncü sırada Clio var. 2500 adet. Dördüncü sırada Megane Sedan var. 2257 adet. Ve beşinci sırada Polo var. 2050 adet. En çok satan modeli Polo 2050 adet ama 7152 adet toplamda Volkswagen var.
Evet. Sanırım GSR'lara uymayanlar da zaten Polo'durlar. Polo'dur muhtemelen.
Muhtemelen
Polo, Taigo, T-Cross belki onlardan makyaj ajansında vesaire de elde kalanlar olabilir. GSR'a uymayanlar eğer plakalılarsa o da doğal herhalde Polo'nun da burada 5. sıraya o zaman yerleşmiş olması.
yerleşmesi. Ocak-Temmuz yani 7 aylık en çok satan listesine baktığın zamansa Egea Sedan yani açık ara <laughs> diyebileceğimiz kadar bir arayla önde 34.229 adet. En yakın takipçisi tabii ki Renault Clio. 27.109 adet, yani aralarında 7.120 adet fark var. Değil.
Kapanmayacak bir fark değil ama yılın bu sıraları için iyi de bir fark.
Ama yani toplamda 7.000 adet satamayan markalar olduğunu düşünürsen iyi bir rakam bu.
Tabii, tabii.
İyi bir fark yani.
İyi bir rakam, iyi bir rakam.
Üçüncü sırada Renault Megane var. 23.940 adet. Sonra Toyota Corolla geliyor. 18.481 adet. Ve sonra Chery Tiggo Pro 8 Pro.
Evet. O da enteresan. 8 Pro'nun başarısı da.
16.040. Evet. Yani Chery'nin en pahalı modeli, en çok satan modeli ilk 7 ay sonucunda.
Evet. Çünkü en pahalı modeli gerçekten en aralıklı bir şekilde fiyat sunan model aslında.
Aynen öyle. Şimdi Temmuz toplamına dönelim istiyorsan. Yani binek otomobil artı hafif ticari. Temmuz'da Fiat 1, Volkswagen 2, Ford 3, Renault 4, Chery 5. Chery'nin ticari aracı yok.
Ticari araç olmasa hemen <laughs> toplamda.
Ha şimdi. Bu acayip bir durum.
Evet.
Ocak-Temmuz'a bakıyorum toplam satışlarda. Fiat 1 yine. Bu sefer Renault ikinciliğe çıkıyor. Ford üçüncülüğünü koruyor. Volkswagen dördüncülüğe düşüyor. Chery gene 5.
Burada benim dikkatimi çeken şimdi Chery'nin ticari araçta bile ilk 5'e giriyor olması, ticari araçla birlikte toplamda bile ilk 5'e giriyor olmasının sebebi Stellantis'in fiyat dışındaki markalarının pek varlık şu ana kadar hiç saymadık hiçbirini.
Ya toplam satışlar, evet.
Peugeot, Citroen'i, Opel'i.
Bu ara biraz evet.
Eskiden mesela ticari araçta en azından bir Citroen olurdu. Ya Citroen olurdu ya Peugeot olurdu. Bazen Opel girerdi.
Ya şimdi bu toplam satışlar ama yani ticari araç satışlarına bakmadım ama evet.
Evet. Tamam, model bazında bazen ilk 5'te bu görmeyi her zaman beklemeyiz. Ya da Markalarda da beklemeyiz ama olabilir.
Ya orada tabii tedarikle ilgili şeylere de bakmak lazım.
Olabilir. Olabilir.
Ama hani bu açıdan bakınca ilginç. Tabii bu arada şeyi de atlamayalım. Bunu da haber olarak verelim. Biliyorsun Volkswagen Transporter Türkiye'de Ford Otosan fabrikasında üretilecek ve tanıtıldı, fotoğrafları da atıldı.
Evet.
Eylül ayında Almanya'da tanıtımı gerçekleştirilecek. Volkswagen eli de güçlenebilir Türkiye'de ticari araçta.
Tabii. İlk defa bir yerli üretim olacak Volkswagen'in.
Evet.
Yıllardır eleştirilir. Sırf bu yüzden Meksika'daki otomobil üretimlerine vergi geldi. Jetta vergisi geldi vesaire. Zamanında biliyorsunuz Manisa'da bir üretim yapacaktı. Ondan da vazgeçtiler falan filan derken.
İşte oraya da BYD geldi şimdi.
Evet, oraya da BYD geldi. En sonunda Volkswagen ortak üretim vesaire ama bir yerli üretim, Türk üretimi bir Volkswagen en sonunda <laughs> yollara çıkmış olacak.
Yollara çıkacak.
Caravelle ve Transporter.
Transporter. Dolayısıyla bu listelerde Volkswagen daha da yukarılara gidebilir. Öyle bir şansı olabilir.
Olabilir. Olabilir. Olabilir, evet.
Tabii fiyatlandırması nasıl olacak bilmiyoruz şu anda ama en azından
Ama gidip de Ford alabilir insanlar.
bunu bilmiyoruz işte.
<laughs> Volkswagen logolu Ford almak yerine Ford logolu Ford da alabilirler.
Nasıl ayrıştıracaklar, donanımla vesaireyle ne olacak onu bilmiyoruz henüz.
Tabii.
Dönelim elektrikli dünyasına.
Büyüyor elektrikli dünyamız.
Evet, dünyamız büyüyor ama geçen yıl gibi değil. Şimdi toplam 7 aylık süreçte Türkiye'de bu yıl 45.342 adet elektrikli araç satılmış. Ancak bunun 3.971 adedi uzatılmış menzil denen aslında Nissan e-Power'dan bahsediyoruz.
Nissan e-Power.
Dolayısıyla saf elektrikten bahsedeceksek 41.371 araç satılmış ilk 7 ayda. Tamam. Ve burada ilk 7 ay sonunda, burada model bazında girmeyeceğim, marka bazında devam etmek istiyorum. TOGG birinci. Bu 41.371 aracın 14.248 tanesi TOGG.
Tok.
T10X yani. Ve tabii Temmuz ayında da birinci. Bu arada onu da söyleyelim. 1227 adetle. Marka sıralamasında elektriklerde BMW ikinci.
Geçici bir ikincilik tabii muhtemelen o.
Bilemem. 510 adet satılmış.
Hı hı.
Bu arada model çeşitliliği anlamında baktığında elektrikli otomobilde BMW en güçlülerden bir tanesi.
BMW çok iyi. Evet. Güçlü.
Toplam i4'leri var.
i5'i var, i7'si var, i4'leri var. SUV'ları var.
iX1 var şimdi. 4318 adet toplamda satmış. Temmuz satışı 510. Üçüncü sırada Tesla var. 420 adet Temmuz satışı, 3502 adet bu ay, bu yılki satışı.
Yani kısa menzilleri teslim etmesine rağmen BMW kadar satamamış hala. Aslında.
Evet, yani çok fazla teslim edememiş.
Yani BMW kadar teslim edememiş.
Geçen yılki hızında değil diyebiliriz. Teslimat hızından bahsediyoruz.
Teslimatında değil.
Sonra dördüncü sırada KGM yani SsangYong var.
435 adet mesela Temmuz'da satmış.
Bu da güzel başarı.
2957 adet toplam bu yılki satışı. Bu arada bu sıralama Ocak-Temmuz sıralaması. Yani normalde KGM Tesla'dan fazla satmış.
Evet.
Temmuz ayında teslim etmiş. Hatta Mercedes de Tesla'dan fazla. 428 tabii çok küçük ufak rakam farklılık ama toplamda Mercedes 5. 2353 adetle ilk 7 ayda. Bu arada bir dikkat çekici gelişme var burada. Mini'nin Temmuz satışı 444 adet. Yani Temmuz'da 3.
Çünkü %10'luk ve <laughs> evet, %10'luk vergi dilimine giren Countryman evet sattı.
Mini Countryman var. Yani 3. aslına bakarsan bu açıdan bakıldığında.
Listede 2,5 milyon lira gözüküp bayiye gittiğinizde 1.900'e satın aldığınız, alabildiğiniz Mini Countryman bayağı satılmış.
1900, evet.
<laughs> Bayağı talep görmüş, evet.
444. Orada problem yok. Bir de tabii şeyi konuşalım. SUV %55.3'e geldi. Artık zaten SUV pazarıyız.
Su pazarı artık tamam, onu geçtik.
Sedan %26.3, hatchback %17.2. Buraları da oturdu gibi gidiyor şu anda.
Evet.
Bilmiyorum ileride ne olur. Otomatik şanzıman payı artmaya devam ediyor. %90.4.
O da sadece yukarıya doğru gidecek bundan sonra da yani.
Yani manuel %9.6 neredeyse oraya gidecek.
%100'e tamamlayacak sadece yani.
Birkaç seneyi alır en fazla. Benzinlilerin krallığı devam ediyor %65.2. Hibritler %14.8. Ama hatırlatıyorum, burada mild hibritler de var. Plug-in hibritler de var.
Bu evet çok kafa karıştırıyor aslında yani.
Çok kafa karıştırıyor.
Evet.
Evet. Ya globalde plug-in hibritler elektrikli kabul ediliyor. Mild hibritler hibrite girmiyor vesaire. Böyle enteresan şeyler var.
Ama işte tüketici açısından bambaşka şeyler. Mild hibrit kullanmakla normal hibrit kullanmak.
Bambaşka şeyler. Evet. Dizel %10.9 artık, yani arz azaldıkça payı azalıyor. Aylardır böyle.
Evet.
İşte elektrikli otomobillerin payı %8.5. Bu 8.5'in %7.1'i 160 kW'ın altındaki otomobiller.
Yani aslında benzindeki 1.6'nın altındaki hacme sahip olan, evet.
Uygun fiyatlar. Evet. %10'a giren otomobiller ağırlıklı olarak.
Evet.
Bir kısmı giremiyor ama matrah yüzünden, ama çoğunluğu bunlar. Bir de otogazlı LPG'ler var. Binde 7. O da hiç değişmiyor neredeyse ya. Hep aynı çizgide devam ediyor.
Bu sadece Honda'nın satışı zaten herhalde diyeceğim ama Honda'nın,
Yani var bir iki tane daha var. Yani arada bir görüyorum onları da ama ağırlıklı olarak taksiye gidiyordur tahmin ediyorum bu araçlar.
ama işte onlar fabrika satış, fabrika üretimi LPG'li olmadığı için herhalde bir tek Honda mı satıyor şu anda LPG'li listesinde LPG, Dacia'nın da var.
Şey de var, Eco G var, Dacia var.
Evet.
Evet, o yüzden ara ara bir model, marka model geliyor gidiyor vesaire.
Aslında ona göre baktım mı da evet. Evet.
Yani sonuç itibariyle bu ayı 94.037 adetle kapattı. Yani Temmuz ayını otomotiv sektörü. Bunun bir kısmı fiktif satıştı. Yani gerçek tüketiciye yapılmış bir satış değil. Ama o da yani onlar da bir şekilde eritilecek.
Evet.
Satışlar böyle gider mi? Nereye gider? Bu arada plug-in hibritler için açıklanmış olan vergi indirimi, yani ÖTV %30'a kadar indi.
Vergi indirimi. Ya da yeni vergi.
Yani %30 dilimi de var artık.
İlk anda baktığınızda BYD için hazırlanmış, hani ona tam uyan daha doğrusu bir şey gibi görünüyor ama başka marka modeller de buna hazır.
Peki öyle olmayacak. Yani şey gibi olmayacak. Toyota'nın 1.8 litre benzin motora sahip hibridi ya da 2.5 litre benzin motora sahip olan hibritleri için daha önce getirilen ÖTV avantajı gibi olmayacak burada. Kuvvetle muhtemel. Pek çok farklı markada bu kapsama girecek.
Giriyor.
20-25 gram mıydı?
25 gram bölü kilometrenin altında olacak, 70 kilometreden daha uzun menzili olacak, 1.6 litrelik motor olacak gibi,
Evet. Buna uyan pek çok model olacak. Hatta Avrupalı modeller de olacak. Onlar da güçlü bir şekilde gelecekler. Birkaç tane Çinli model olacak. Çinli modeller geldiğinde hatta gümrük vergisini sıfırlamış olacaklar bu sayede. %80'den %30'a düşen ÖTV ile birlikte.
yani aradaki farkı kompanse etmiş olacaklar.
Evet, aradaki farkı kompanse etmiş olacaklar. Birazcık da Çin'den destek alırlarsa yine
Ben şöyle bakıyorum bu işe, 2025 Türkiye'de plug-in hibrit yılı olabilir.
olabilir. Olabilir. Umarım kullanmayı da benimseriz de.
Evet tabii.
<laughs> Çok ağır hibritlerimiz olmaz sadece.
Plug-in hibriti de elektrikli otomobil gibi eğer düzenli olarak şarj etmezseniz o WLTP 0.9 litre 100 kilometredeki gibi tüketimlere ulaşmanız mümkün olmaz.
<laughs> Evet. Evet.
Onu da bilahare anlatırız. <laughs>
Aynen, aynen. DC'den şarj olabilen plug-in hibritler biraz da avantajlı olacak. Onu da bir gün konuşuruz.
Evet.
Sırası geldi ama önümüzdeki dönem biraz daha plug-in hibritlere yönelik olacak. Çok ilginç modeller gelecek. %80'den %60'a düşenler bile, onlar bile çok ilginç olacak.
Onlar da var. Onlar da var.
Mesela Audi'ler, BMW'ler vesairelerin gelme olasılıkları bulunuyor.
Diyorum ya, 2025 büyük ihtimalle plug-in hibrit yılı olacak Türkiye'de.
Evet. Bol bol plug-in hibrit anlatacağız size herhalde. Bakalım.
Evet.
Biz de onu denemeye çalışacağız. AC'den onları şarj etmeye çalışacağız falan filan. Çok eğlenceli günler bizi bekliyor. <laughs> O zaman satışlarla ilgili durumlar böyle herhalde.
Herhalde söylenecek başka bir şey kalmamıştır.
Evet. Bir diğer konumuz aslına bakarsanız buradaki konulardan bir tanesi Chery.
Tabii.
Chery 1,5 yıldır yaklaşık olarak Türkiye'de ve 3 tane modeli var bildiğiniz gibi: Omoda 5, Tiggo 7 ve Tiggo 8 ismi taşıyan 3 tane model, 3 farklı SUV'dan bahsediyoruz. Ve bu 3 farklı SUV'dan Omoda 5 dışındaki Tiggo 7 ve Tiggo 8 üçüncü kez, Omoda ise ikinci versiyonuna kavuştu diyelim. Makyajlandı değil bu ama makyaj bile denilebilir. Aslında makyaj denilebilir.
Makyaj da var. Makyaj da var. Hatta iç mekanda makyajdan ötesi var.
Evet. Yani iç mekanlar zaten biliyorsunuz Tiggo 7 ve Tiggo 8'de avantgard donanımları çıkmıştı. Önleri, arkaları hafifçe değişti otomobillerin. İç mekanları değişti. Donanım olarak geldi bu. Şimdi Max'lar geldi. Tiggo 7 Pro Max ve Tiggo 8 Pro Max.
Pro Max, evet.
Üstüne bir de Omoda'nın da Pro versiyonu geldi. Omoda 5'in de Pro versiyonu geldi. Neden geldi? Çünkü gümrük vergisi nedeniyle hem fiyatlar yükseliyor hem bir de asıl konu
Söyle.
motor konusu. Motor değişti.
<laughs> Şöyle söyleyelim şimdi.
<laughs> Euro 6 motora geçildi. Euro 6D motora geçildi.
Euro 6 motor, evet, oraya geçildi. Daha önce 183 beygir bir motorlu 1.6 litrelik o ünite artık 145 beygir gücünde. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam 283 Nm tork üretiyordu.
O civarda, evet.
Artık 275 Nm tork üretiyor. Tork kaybı çok fazla değil bu arada.
Evet.
Ama
Torku da bu arada 1.6 litrelik motor için iyi yani turbo besleme motor için fena değil.
fena değil. Gayet iyi, gayet iyi yani. Öyle bakarsan.
İç mekandaki değişiklikler çok önemli bence. Çünkü bu otomobili hani gözünüzü bağlı bu otomobillerden birine bindirseler, gözünüzü açsalar, hayır, ya Omoda 5'in en hani tamamen yenilendiğini düşünürsünüz.
Chery demeyeceksiniz herhalde artık. <laughs>
Çünkü gerçekten iç mekanlar tamamen yeni gibi.
Evet.
Ekranlar büyüdü, kocaman kocaman gösterge ve şeyi birleştiren, multimedyayı birleştiren tek çerçevede gösterge tabloları var.
Omoda 5'in kapı içi malzemeleri değiştirilmiş.
Ve çok yumuşak dokunuşlu malzemeler falan.
Mesela. <laughs> Evet, yumuşak.
Kalite üzerine oynamışlar. Yani dışındaki tasarımında Omoda 5'in çok büyük değişiklik yok.
Jantları değişmiş, yeni renk seçenekleri gelmiş ama çok öyle belirgin değil yani.
Değil. 7 Pro Max ve 8 Pro Max'te daha fark edilir dokunuşlar yapılmış dış tasarımda. İlginç.
Ya ben mesela Avantgarde'ı almış olsaydım üzülürdüm.
Yani
Avantgarde 2,5 aydır mı var piyasada?
evet.
2 aydır mı var? Avantgarde alsaydım mesela üzülürdüm herhalde. Ama bir taraftan da belki eski motor daha popüler olur. Bilmiyoruz bunu.
Bilmiyoruz onu. Onu bilmiyoruz.
Bu yeni motorun bu arada avantajının yakıt tüketiminde olması gerekiyormuş gibi ama benim en azından ilk ulaştığım fabrika verileri pek öyle değil. WLTP'si 7 litre civarında. Göreceğiz bir teste çıkarsa.
Gerçek kullanımda daha iyi anlarız onu.
Evet, gerçek kullanımda anlamış oluruz.
Ama mesela Omoda 5'te bu Qualcomm Snapdragon diye bir işlemci var.
Evet.
Ona geçmişler. Her şey daha hızlı artık akacak içeride, veri akışı.
Bilgi eğlence sistemi.
Evet. Orada sistem daha hızlı çalışacak. Ya bunlar önemli. Bir de yani bir de en hani bildiğimiz kadarıyla otomobillerde kullanılan en hızlı işletim sistemi aslına bakarsanız, daha doğrusu çekirdeği bu, çipi bu.
İhtiyacı vardı bu arada. Evet. Çip galiba.
Bu arada tabii biliyorsun Çinli otomobillere getirilen ek mali yükümlülük adı altında ek bir gümrük vergisi vardı. Dolayısıyla biz hani fiyatlara bakalım ne kadar artacak, ne kadarını kompanse edecekler diye konuşuyorduk.
%40 geldi bilmeyenler için. %10 zaten vardı. Daha önce elektrikli içine geldi. O kısma hiç girmeyelim. Çok karışık orası çünkü çok uzuyor.
Evet.
%10'luk bir dilim bir vergi vardı. Gümrük vergisi vardı. Şimdi ek mali yükümlülük adı altında %40'lık bir gümrük vergisi diyelim buna, değil mi? Yani denir herhalde. Gümrük vergisi, evet.
Gümrük vergisi olarak çıktı, sonra ek mali yükümlülük dediler buna.
Ek mali yükümlülük oldu. Yani %40 daha ödemeleri gerekiyor sonuç itibariyle.
Evet.
Buna karşılık fiyatlar ne kadar arttı?
150 bin lira ile 200 bin lira arasında modele göre değişiyor.
Evet. Yaklaşık %15. Motor değişimi var. Donanım değişiklikleri var.
İç mekan tamamen yeni.
İç mekanlar değişti.
Yani
Tiggo 7'de mesela önemli Continental lastikler <laughs> kullanılacak. Muhtemelen Tiggo 8'de de kullanılacaktır. Bültende yoktu ama malumunuz bir lastik sorunu vardı bu otomobillerin.
öyle olmalı, öyle olmalı, öyle olmalı.
Continental lastikleri olacak artık. Üzerinde head-up display olacak Tiggo 7'de. <laughs> Head-up display yani.
Gittikçe daha lüks donanıma doğru dönüyorlar.
Evet. N95 filtreli iklimlendirme olacak.
Evet.
Tiggo 8'de bu arada çok fazla bir şey yok, değişiklik yok. Yani yine görsellerinde bile değil mi? Ufak tefek değişiklikler var. Enteresan. Yani bence bu aslında Çinli markaların uygun fiyatının tam olarak nereden geldiğini hafiften anladığımız anlardan bir tanesidir diye tahmin ediyorum.
Yani Chery bu kadar az fiyat farkıyla hani bu kadar görsel anlamda da yeni hissettiren özellikle iç mekanda modellerle herhalde pazarı yani ilk beşinde kalmaya devam edecek gibi görünüyor.
Evet. Ha bu belki bir pazarlama stratejisidir. Yavaş yavaş fiyatı artıracaklardır.
Bu da olabilir.
Korkutmamak için, insanları ürkütmemek, uzaklaştırmamak için ufak ufak artacaktır belki fiyat. Zamana yayacaklardır ya da her neyse. Bunu da göreceğiz zaman içerisinde, bilmiyorum ama şu anda çok fazla etkilenmiş gibi gözükmüyorlar.
Gözükmüyorlar.
Şu donanım farklarıyla zaten belli bir <laughs> yükselme beklenebilirdi sadece.
Tabii. Bu arada biliyorsun Jayco, Ceku nasıl okunuyorsa o da satışa sunulan Ceku.
Evet. Jecoo'ymuş galiba. Evet, Jaecoo.
O da aslında hani Chery'nin premium markası diyelim biz ona.
Lüks marka.
O da yakın zamanda satışa sunulacak.
Yine bu motorla satışa sunulacak.
Evet yani ama o daha lüks görünüyor. Gerçekten daha lüks. Hani hissi de daha lüks. Tasarım açısından çok daha farklı. Bakalım o da gelince ne yapacak? Çünkü o biraz daha premium'u hedeflediği için
Hem premium hedefli hem de 4 tekerlekten çekişi var ve arazi kabiliyeti üzerine çok istekli bir şekilde üzerinde duruyorlar.
duruyorlar. Duruyorlar, üzerinde duruyorlar.
Onu da yakın zamanda umarım kullanır, anlatırız size.
Aynen öyle.
Evet, çevrede durumlar böyle. Yine bir yenilik var yani. Bir diğer markaya geçelim o zaman. Skoda.
Skoda. Evet, Skoda'nın D-SUV modeli Kodiaq'ın yeni nesli Türkiye'de satışa sunuldu. 2,5 milyon liradan ucuz. Başlangıç fiyatı 2.499.900 lira.
2,5 olsa pahalı olacaktı.
Ama 2,5 milyon liradan ucuz.
Evet. Psikolojik sınırdı çünkü 2,5 milyon lira.
Tabii.
Ben 2,5 milyon liraya otomobil satın almam. 2.499.900 güzel.
Tabii bu arada bu rakam yani 2.499.900 liralık otomobilin motoru ne? 1,5 litrelik TSI'ın mild hibrit versiyonu. Bak çok temiz söyledim, 150 beygir gücünde.
E-Tech.
İyi tek diyorlar.
Volkswagen'in eTSI dediği, Skoda'nın E-Tech dediği.
Evet.
Bu arada tabii büyüklükte bir araç için bu fiyat normal. Küçük hacimli motora sahip olan normal dememiz gerekiyor sanırım artık an itibariyle ya da.
Evet. Yani bir de şey var tabii burada donanım zenginliğinden de bahsetmek lazım biraz. İşte full LED matrixler, işte 13 inç multimedyalar da alabiliyorsun donanıma göre vesaire. Zengin bir donanım var. Ve D-SUV. Yani bu fiyatı eder mi?
Kodiaq da DSU gibi DSU'dur bu arada. Yani öyle sanki 5008 gibi mesela uzatılmış bir 3008 gibi gözükmez.
Evet yani. İri yarı bir şey yani.
Bir yere bir şey, evet.
Onu da söyleyelim o zaman, 4758 mm. Eskisine göre 61 mm boyu uzamış. Aks mesafesi 2788 mm. Orada 3 mm'lik bir fark var. Çok büyük bir fark değil aslına bakarsan. Ama bagaj hacmi 75 litre daha büyümüş. 910 litre.
Büyütmeleri iyi olmuş.
Evet.
Büyütmeleri iyi olmuş bence de.
Küçüktü çünkü.
Evet, küçüktü birazcık yetersiz kalıyordu bazı yerlerde.
Küçüktü, evet.
<laughs> 900 litre herkese gereken hacim.
Bu arada tabii 2 litre TDI 193 beygir gücündeki TDI motorla da alınabiliyor ama onun rakamı biraz tabii yukarı çıkıyor.
Herhalde 4 milyon liralara falan ulaşıyordur herhalde.
Yani işte o topa girmiyorum ben.
3,5-4 arasında bir yerlere.
Ama 2025'te 2.0 TSI 265 beygirlik RS versiyonu gelecek. O da çok özel olacak tabii.
Kodiaq'ta da evet.
Ha bu arada 2.0 TDI ve 2.0 TSI 4 tekerlekten çekişli.
Onu da atlamamak lazım.
1.5 litre TSI E-Tech motor diyelim ona, önden çekişti.
Evet. Önden çekişli.
Evet.
Dolayısıyla bekleyen bir kesim mutlaka vardır.
Evet, kesinlikle vardır.
Sonuçta D segmenti SUV pazarı çok büyük bir pazar değil. Bunu biliyoruz. Ama o pazarın en önemli oyuncularından bir tanesi Kodiaq.
Ve Tiguan Allspace olmayacak bundan sonra. Bilmiyorum ne kadar Skoda Kodiaq'la mücadele ediyordu ama
Evet. Ya Allspace yerine başka bir model gelecek denmişti ama daha görmedik.
daha belli değil.
Daha görmedik.
Bir diğer konumuz, son konumuz aslına bakarsanız enteresan da bir konu. Çünkü şöyle bir durum. Şimdi malumunuz Çinliler geliyor gidiyor bir şeyler yapıyor. Avrupalılar tehdit altındalar. Buna Stellantis'in verdiği cevap, madem onlar geliyor biz de onlardan da para kazanırız <laughs> şeklinde böyle özetlenebilir herhalde. Stellantis Leapmotor'la, Leapmotor da Çin'in büyük üreticilerinden bir tanesi. Leapmotor'la bir ortaklığa gitti. Leapmotor International adı altında bir şirket kurdu.
Şirket kurdu.
%51'i Stellantis'in, %49 Leapmotor'un ve Leapmotor'un ürünlerini satacak Avrupa'da.
Hatta Avrupa'da üretim yapılacak Stellantis fabrikasında, öyle diyelim hani grup fabrikalarında.
Üretimleri, evet. Evet, evet. Türkiye'de de bir Stellantis fabrikası var. Neden olmasın diyoruz. <laughs> Mesela.
Neden olmasın? Ama bunu tabii biliyorsun küçük otomobil ürettikleri Polonya falan gibi yerlerde fabrikalar var.
O da.
Orada üretmeyi tercih edeceklerdir diye düşünüyorum. Ama önemli olan nokta şu. Gemiye yüklenmiş Çin'den ilk otomobiller.
Evet.
Ve bizim <laughs> Türkiye'de de satılan T03 bu modellerden biri.
Haber o. Bizim Halit abiyle bir videomuz vardır.
Evet.
Kanalda aratırsanız bulursunuz. Pembe bir tane T03'ün içinde.
Evet. Sevimli de görünür üstelik.
<laughs> Evet.
Bir de C10 diye yeni bir D SUV'u var Leapmotor'un.
İlginç o da. Şu anda görüyorsunuz zaten görüntülerini.
Evet. Ve bu otomobil için yapılan açıklama Leapmotor'un ilk küresel modeli. Tüm dünya pazarlarına satmak için geliştirilmiş bir model olduğu söyleniyor. Bakıyorsun evet bayağı hani ilginç gözüküyor.
İlginç gözüküyor. İlginç gözüküyor.
İlginç gözüküyor. Onu söylemekte fayda var ve WLTP'ye göre 420 kilometrelik bir menzil sunan D segmenti bir SUV.
Evet. Ve Avrupa için de ilginç olacak. Türkiye'ye tabii ki gelemeyecek bu arada. Türkiye'de o Çin'den gelen elektrik, Çin'de üretilen elektrikli otomobillerle ilgili bir mevzuat var malumunuz. O mevzuat nedeniyle Türkiye'ye gelmesi çok zor. Stellantis'in kendine ait gerçi şimdi Tofaş'ı da dahil edersek içine <laughs> kendine ait var mıdır? 20 tane yoktur herhalde. Tofaş'ın bile yoktur herhalde.
Evet.
Her neyse yani sonuçta itibariyle Türkiye'ye gelmeyecek kuvvetle muhtemel. Ama Avrupa'da düşünün ki Stellantis'in bayi ağı, servis ağı devasa. Kaç tane markası var Stellantis'in? 6-7 tane.
Sayalım mı?
Peugeot, Citroen, Opel, DS, Fiat, Lancia, Alfa Romeo, daha Amerikalıları da saymaya başlarsak hadi Avrupa için Jeep, Chrysler, Dodge, Ram.
Opel, DS, Fiat, Alfa Romeo, tabii Jeep, Chrysler, Ram.
<laughs> 10 oldu galiba değil mi?
11.
10, 11 öyle falan.
Onu geçti. Böyle bir A Leapmotor dahil olmuş olacak. Stellantis onlara satacak.
Bu arada bu Avrupa'da hani şu anda yola çıkmış otomobilleri de Stellantis bayileri satacak Avrupa'da ve yıl sonuna kadar da bu yılın sonuna kadar 200 noktada satışa sunmayı planlıyorlar.
Evet. Sonraki senelerde de 500 noktaya çıkarmayı planlıyorlarmış.
Evet.
Yani çok hızlı bir şekilde büyüyor.
Ve üretimle beraber tabii bunu arttıracaklar.
Evet. Evet.
Yani madem Çinliler Avrupa'yı zorlayacak, o zaman biz bu pastayı paylaşalım.
Aslında Çinlilerin vakti zamanında kendi pazarları için yaptığı şeyin tersini yapıyormuş gibi bir durum var ortada.
Yaptığı şeyi aynen öyle. Aynen öyle.
Bir şekilde Çinlilerin de işine gelmiş bu.
Hem Çinlilerin işine geliyor hem Avrupa'da. Yani ortak noktada buluşmuşlar belli ki.
Evet. Evet. Belki bu sefer de Avrupalılar Çinlilerden know-how alır. Elektrikli <laughs> ilerlerler.
Elektrikli konusunda neden olmasın? Neden olmasın? Yani bu da enteresan bir gelişme.
Evet.
Ha, Türkiye'yi ne zaman etkiler bu? İşte Leapmotor modeli bir Stellantis, evet Polonya gibi bir ülkede, yani bir Fiat fabrikasında ya da Stellantis çatısı altındaki bir markanın Avrupa'daki bir fabrikasında üretilmeye başladığı andan itibaren Türkiye bundan etkilenecek.
Polonya'da üretilirse mesela. Evet. Aynen. Aynen. O zaman biz de yolda görmeye başlayacağız.
Durum hikaye bu. Evet.
Durumlar böyle. Var mı Halit abi eklemek istediğin bir şey?
Şimdilik bu kadar.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.